Milyonlarca çalışan asgari ücrete gelecek olan zamma kilitlendi. Yeni asgari ücretin önümüzdeki ay açıklanması bekleniyor. Biz de tv14 olarak Bolu halkına sorduk. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
7,5-8 lira olması lazım.
Neden 7,5-8?
Ya şimdi ekonomik kriz var diyorlar. Hakikaten asgari ücretliye ekonomik kriz var. Bizlere ekonomik kriz falan yok. Alım gücü çok az. Alım gücü yükselmesi lazım. Ben daire almışım. Bir dairem 300 lirayken 2 trilyon olmuş. Bana ekonomik krizi oynamıyor. Ama hakikaten bizlere ekonomik kriz yok. Ama asgari ücretliye ekonomik kriz var. İkinci gelir olmayanlar için hakikaten çok zor. Ama bunu da düzelecek tek kişi Recep Tayyip Erdoğan, başka yok.
Bence 8.000 değil daha fazla olmalı ama fiyatlar da artmamalı. Çünkü bugün bir ev kirası olmuş 3000-4000 TL. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı. Ben tek yaşayan bir insanım. Bu şartlar altında ev tutup yaşama sıkıntı yani. O yüzden burada otelde çalışıyorum mesela. O yüzden 9000, 9500 olmalı ama fiyatlar artmamalı tabii ki. Ancak öyle düzgün bir yaşam sağlanır. O da hani çok böyle lüks bir yaşam değil. Orta halli bir yaşam ancak öyle sağlanır bence.
Asgari ücret 10 bin lira civarı olması lazım.
Neden 10 bin lira?
O kadar kiralar yüksek, her şey yüksek, yumurta yüksek, gıda sektörü yüksek.
Ondan dolayı.
Evet.
Yani bence asgari ücret 7,5 ve 8 arasında olmalı. Yani bir ailenin geçim kaynağı şimdi bir asgari ücretle önceden 2-3 tane kız çocuğu okutulurken veya öğrenci okutulurken şimdi bu hani ev kira olsa işte elektriği, doğalgazı faturası yani çok zor geçim kaynağı. Yani asgari ücret minimum 7,5-8. Yani artmalı, bir artış göstermeli.
Bence de kesinlikle artmalı ve 8 ile 10 arasında olmalı diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü aile türü var. Şimdi insanlar tek başına da yaşayabiliyor. Yani iki kişi de olabiliyor bir ailenin içerisinde ya da 3, 4, 5. Hadi iki kişi olduğunu varsayalım ve ikisinin de çalıştığını varsayalım. Belki geçinebilirler bir nebze ama diyelim ki sadece bir ya da iki kişinin çalıştığı bir ailede 3 ya da 4 çocuk varsa çok büyük sıkıntılar doğuyor. Şimdi o çocukların okuduğunu da düşünürsek sadece beslenme, barınma zaten çıkmıyor bile. Okul ya zaten çıkmaz yani mantık olarak. O yüzden kesinlikle artmalı en azından 8 ile 10 arasında.
Demin dediğim gibi ne kadar olursa olsun yetmez. Bu şartlarda yetmez yani. İsterse 10 bin lira olsun, isterse 15 bin lira olsun fark etmiyor. Pazarın durumunu görüyorsunuz işte.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Valla 10 bin lira da olsa az yani şu ekonomik şartlarda. Söyleyecek bir şey yok. Ekonomiyi görüyorsunuz, fiyatları görüyorsunuz. Yani devlet 10 bin lira da verse yetmez şu anda halka. Geçinmek zor.
Ne kadar olmalı?
Vallahi onun üzerinde olmalı.
10 binin üzerinde.
Evet. Onun üzerinde olmalı. 12-15. Bu hayat şartlarında.
Ne verirlerse o oluyor zaten. Biz bir şey diyemiyoruz.
10 binin altında olması imkansız.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Bence asgari ücret ne kadar olmalı? Asgari ücret günümüzdeki fiyat artışlarıyla beraber, son dönemdeki fiyat artışlarıyla beraber yetersiz olarak görünüyor. Ama asgari ücret her yükseldiğinde fiyatlar da bir tık yukarıya çıkmış oluyor. Burada tam olarak bir fiyat var mı? Atıyorum işte asgari ücret 15 bin lira olsun, tamam olsun. Hadi asgari ücreti yarın 15 bin lira yapalım. 10 kişinin çalıştığı bir işletmeyi düşünelim. Bir market olabilir. Özellikle süpermarketler zaten bu fiyatlarla alakalı karışıklıklar da çok göz önüne çıkıyor. 15 kişinin binmiş olduğu o asgari ücret yüküyle ne yapacak bu sefer? Kazancını yok etmemek için, daha fazla kazanmak için fiyatlara tekrar zam yapmış olacak. Burada aslında asgari ücretin tam olarak ne kadar olmasından ziyade fiyatların daha fazla yükselmemesi. Yani aslında buna deflasyon deniyor ekonomide. Deflasyona girmesi gerekiyor. Bu da aslında bizim için kötü bir şeydir deflasyon ama bizim ülkemizdeki son bir senedeki bu fiyat artışlarından sonra bir deflasyona ihtiyacımız var. Fiyatların düşmesi gerekiyor.
Yani şu şartlarda en az 8,5-9 bin TL olması gerekiyor. Enflasyon artmadığı sürece tabii bu da.